Bakalım bugün eşitliği kim bozacak?
Ve Tanju Gemici, Ali Gürbüz dev mücadele başladı. İlk dakikalar çok önemli. Sert bir el ense Tanju Gemici'den Ali Gürbüz'e. Sert başlayacak, sert bir anda göğüs çaprazı tek aldı. Yürüyor kasnaktan, bırakmadı. Paça kasnakta sürüyor, bastırabilecek mi? Beline girdi. Ayağını takabilecek mi? Ayağını taktı. Sürüyor şu anda Tanju Gemici. Bir yan baş Ali Gürbüz'den. Birbirini bozamadı. Büktü. İndirdi. İnanılır gibi değil. Vay anam vay.
Değerli güreş severler, saygıdeğer
Tanju Gemici bir anda silahını ateşledi. Beline girdi. Ayağını taktı ama indiremedi. Müthiş başladı Halil Bağdat.
Recep Tosun, eğer Tanju Gemici burada koltuk altından değil bele doğru daha ince bölgeye parad etseydi, zayıf bölgeye doğru parad edip çengeli takabilseydi burada Ali Gürbüz'ü sırt aşağı yatırabilirdi ama çok yukarıdan kuvvetli bölgeden
Bir anda kündeye aldı. Künde mi? Kılçık mı? Şu anda Tanju Gemici künde deniyor. Kılçık da Ali Gürbüz. Ali Gürbüz mü? Tanju Gemici mi? Bir kılçık, bir çakal. Künde, kılçık, Ali Gürbüz.